Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoşgeldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz muhteşem görüntüde, lezzet ve tatta sosisli mantarlı tencere böreği tarifim var. Dilerseniz buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için bir paket mantarı yıkadım, güzel bir şekilde doğradım. Üzerine birkaç damla limon suyu ve bir silme tatlı kaşığı kadar tuzu ekledim. Mantarlarım kendi suyunu çekene kadar hiç yağ koymadan mantarlarımı kavurdum. Şimdi yanmaz yapışmaz bir tencereye bir adet yufkamı güzel bir şekilde yaydım. Kenarlarından taşacak şekilde. Yufkam tenceremi kaplayacak yani. Bir adet yufkamı elimle parçalara ayırıyorum. Tenceremi kaplayan yufkamın içine elimle böldüğüm yufkaları güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Tek bir yerde kalmasın diye elinizle koyarken düzeltirseniz arkadaşlar daha başarılı sonuçlar elde edersiniz. Ben toplamda bu böreğim için beş adet günlük hazır yufka kullandım. dört adet içine, bir adeti de tenceremi kaplayacak şekilde dış olarak kullandım. Şimdi biraz önce kavurduğum mantarları elimle böldüğüm yufkalarımın üzerine ekliyorum. Çok fazla eklemeyelim. iki kaşık kadar yeterli olacaktır. Çünkü her katta olacağı için çok fazla olursa damağa hoş gelmez. Bir paket sosisim vardı. üç yüz gram kadar. Onu da doğradım. Ondan da koydum. Kaşar peyniri rendeledim. Onların üzerine kaşar peynirimi de ekledim. iki kaşık kadar. Şimdi ikinci yufkamı alıyorum. Elimle parçalıyorum. Aynı işlemleri dört adet yufkama da yapacağım. Yufkalarımı parçaladım. İlk önce mantarlarımdan koyuyorum. Mantarımın üzerine sosisimden ekliyorum. Dediğim gibi hepsinden ikişer kaşık yeterli olacaktır. Zaten kat kat muhteşem lezzetli oluyor. Tencerenizin kulplarının ısıya dayanıklı olması gerekiyor fırında pişeceği için.
Sizin yüksek bir tepsiniz varsa onda da aynı işlemi yapabilirsiniz. Üçüncü yufkadan sonra mantarlarımı eklemeden iki üç tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum yufkalarımın üzerine. Çok fazla yağ eklemeyelim. Kaşar da yağlı olduğu için. Şimdi tereyağı ekledikten sonra yine aynı işlemleri sırasıyla uygulayacağım. Gerçekten görüntüsü, tadı muhteşem oluyor. Bu böreği misafirleriniz gelmeden hazırlayıp tencerede bu şekilde dolapta muhafaza edebilirsiniz. Ee, misafirleriniz gelmeden hemen çıkartıp sıcak sıcak pişirebilirsiniz. Hem sizin için kolaylık ve pratiklik olur. Dolapta bir süre bekleyebilir böreğimiz. Bütün işlemleri yaptıktan sonra dışına sardığım yufkamı üzerine kapatıyorum. Kapak görevi görüyor. Hazır, gayet güzel oldu. Şimdi en son üzerine üç tatlı kaşığı kadar tereyağından ekliyorum. Pişerken bu eriyecek, hem tenceremize yapışmasını engelleyecek hem de böreğimize güzel bir lezzet ve aroma verecek. Bir bıçak yardımıyla dört beş delik açıyorum böreğime. Üzerine bir su bardağı sütümü ekliyorum. Pişmeye göndermeden. Böreğim hazır. yüz yetmiş beş derece fanlı fırında böreğimi üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Böreğim fırından çıktı. Hemen servis edeyim. Gayet kolay çıktı. Gördüğünüz gibi altı çok güzel pişmiş. Kahvaltılarınıza akşamdan hazırlayıp sabah kahvaltıya başlamadan fırınlayabilirsiniz. Kahvaltınız da sıcak sıcak olur. Aynı şekilde sahur için hazırlayabilirsiniz. Gün sofralarınıza çok yakışır. Gerçekten çok pratik, lezzetli, görüntüsü farklı bir tarif. Bakar mısınız dumanı üzerinde muhteşem oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Lezzetinden emin olduğum tarifleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Sizler de beğenilerinizi ve yorumlarınızı benden eksik etmezseniz çok memnun olurum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere.